Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Ee, şahsıma ait ikinci denemeyi sizlerle çözeceğim. Değerli arkadaşlarım, normal Türkiye genel denemelerimiz kaldığı yerden devam edecek. Ee, şahsıma ait yazdığım bu ikinci denemeyi sizlerle birlikte çözeceğiz. Umarım sizlere faydalı olacaktır. Ee, bu denememizin değerli arkadaşlarım P D F'ini açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Ücretsiz şekilde indirebileceksiniz. Değerli dostlarım, tamamı çözümüdür bu P D F'imizin, denememizin. Umarım sizler için faydalı olur. Hemen e, bu denememizin ilk sorusuyla başlayalım. Ne diyor sorumuzda? Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügati Türk adlı eserinde belirtildiği şekliyle at Türk'ün kanadıdır. Buna göre Türk kültürünün önemli bir unsuru olan at ilk defa aşağıdaki kültürlerden hangisinde görülmüştür? Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki at ilk defa hangi kültürde görülüyordu? Anav kültüründe görülmüş oluyordu değerli dostlarım. Ee, biz bunu kısaca ne diye kodluyorduk? At, anav, silah diye kodluyorduk. Değerli dostlarım, e, oradan aklınıza kalabilir. At ilk defa Anav kültüründe görülmüştür. İkinci sorumuza bakalım hemen. Ne diyor? Büyük Selçuklu Devleti döneminde Melikşah'ın ölümü üzerine meydana gelen Fetret Devri aşağıdaki hangi hükümdarın başa geçmesiyle sona ermiştir? Değerli dostlarım, birçoğumuz Osmanlı Devleti'ndeki Fetret dönemi, dönemini biliyoruz. Ancak Büyük Selçuklu Devleti'nde de bir Fetret devri yaşanmıştır. E, Melikşah'ın ölümü üzerine meydana gelmiştir bu Fetret devri. Peki başa kim geçiyor değerli arkadaşlarım? Hangi hükümdarın geçmesiyle sona ermiştir bu Fetret devri? Sultan Sencer'in başa geçmesi ile Büyük Selçuklu Devleti e, Devleti'nde Fetret devri sona ermiş oluyor. Sultan Sencer'i asla unutmayalım değerli arkadaşlarım. E, bu bilgimiz çok çok değerlidir. Üçüncü sorumuza bakalım hemen. Ne diyor? bin iki yüz otuz tarihinde Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında yaşanan Yassı Çemen Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti'nin başında bulunan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki bin iki yüz otuz tarihindeki e, bu Yassı Çemen Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında meydana geliyor. Harzemşahların başında kim vardı? Celaleddin Harzemşah. Celaleddin Harzemşah. Anadolu Selçuklu Devleti'nin başında ise birinci Alaaddin Keykubat vardır değerli arkadaşlarım. Anadolu Selçuklu Devleti'ni en parlak zamanda yaşatan hükümdardır kendisi ayrıca. bin iki yüz otuz tarihindeki bu savaşta, Yassıçemen Savaşı'nda birinci Alaaddin Keykubat tahtadır değerli dostlar.
Dördüncü sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde birinci Murat döneminde yaşanan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Değerli arkadaşlarım, birinci Murat dönemi bin üç yüz altmış iki bin üç yüz seksen dokuz tarihleri yılları arasını kapsamaktadır. birinci Murat döneminde biliyorsunuz ki e, veraset anlayışı değişmiştir. E, bu dönemde değerli arkadaşlarım devlet, hükümdar ve oğullarınındır anlayışı getirilmiştir. Veraset anlayışı olarak. Rumeli Beylerbeyliği kuruluyor biliyorsunuz ki merkezi neresiydi? Manastır'dı. Manastır ilk Rumeli Beylerbeyi kimdi? Lala Şahin Paşa'ydı. Bu bilgiyi de unutmuyoruz. Bu da birinci Murat dönemindedir. birinci Kosova Savaşı'nda ilk kez top kullanılmıştır. E, korkutmak amacıyla yine birinci Murat dönemindedir. birinci Kosova Savaşı. İlk Osmanlı Haçlı Savaşı olan Sırp Sındığı Savaşı değerli arkadaşlarım yine birinci Murat dönemindedir. E, bu savaşta Şeyh Bedrettin İsyanı değerli arkadaşlarım e, birinci Murat döneminde değil birinci Mehmet yani Çelebi Çelebi Mehmet dönemindedir. Şeyh Bedrettin İsyanı değerli dostlar. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Beşinci sorumuza. Ne diyor? bin altı yüz seksen üç bin altı yüz doksan dokuz tarihler arasında Osmanlı ile Kutsal İttifak arasında savaşlar meydana gelmiştir. Bu savaşlar sonucunda bin altı yüz doksan dokuz tarihinde Karlofça Antlaşması imzalanmıştır. Yukarıda verilen bilgi doğrultusunda bin altı yüz doksan dokuz tarihinde imzalanan Karlofça Antlaşması'nda aşağıdaki devletlerden hangisi yer almayıp bir sene sonra bin yedi yüz İstanbul Antlaşması Antlaşması'nı imzalamıştır? Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Osmanlı ile Kutsal İttifak devletler arasında e, yaşanan savaş sonucunda e, ne imzalanacak? Karlofça Antlaşması imzalanacak. E, burada Lehistan, Avusturya, Venedik, Malta Karlofça Antlaşması'nı imzalıyor. Ancak bir devlet vardır ki onu e, imzalamıyor. Bir sene sonra bin yedi yüz İstanbul Antlaşması'nı imzalayacak. Kimdir o devletimiz? Rusya. Değerli arkadaşlarım, lütfen e, Rusya'yı e, Karlofça'ya, Karlofça'ya katmayalım. Çünkü Rusya bir sene sonra İstanbul Antlaşması'nı imzalayacak bin yedi yüz tarihinde. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü Ahmet dönemi ilkleri arasında yer almaz? Sorusu yöneltilmiş. üçüncü Ahmet döneminin ilkleri önemlidir. İlk kez bu dönemde batı tarzı ıslahatlar yapılacak. İlk defa matbaa Osmanlı ülkesine girecek değerli dostlarım. İlk kez Avrupa'da geçici elçilikler açılmış olacak. Bize daimi elçilik deseydi üçüncü Selim diyecektik. Ama ilk geçici elçilikler üçüncü Ahmet dönemindedir. İlk defa batıdan asker uzman getirilmesi değerli arkadaşlarım bu yanlış. İlk defa batıdan asker birinci Mahmut zamanında gelecektir batıdan e, askeri uzmanlar. Biliyorsunuz ki birçok e, uzman gelecek bu dönemde. E, Humbaracı Ahmet Paşa'yı hatırlarsınız. E, bu dönemde e, gelmiş olacak birinci Mahmut zamanında. İlk kez çiçek aşısı uygulanması yine üçüncü Ahmet zamanındadır. üçüncü Ahmet döneminde biz ne diyoruz? Lale devri diyoruz değerli arkadaşlarım. Lale devrinde önemli ilkler vardır. Bunları unutmayalım değerli dostlar. Bir diğer sorumuza, yedinci sorumuza bakalım. Yunan isyanını desteklemek için Mora'ya giden Don Juan adlı eserinde yazarı olan İngiliz şair aşağıdakilerden hangisidir? Bu soru oldukça önemlidir. Değerli dostlarım, Yunan isyanını desteklemek için e, kim gidiyor? Lord Byron değerli arkadaşlarım gidiyor. Ve Lord Byron'ın e, hangi eseri önemlidir? Don Juan adlı eseri önemlidir değerli dostlarım. İngiliz şair kendisi. sekizinci sorumuza, sekizinci sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk ve son toprak parçaları sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Değerli dostlar, ÖSYM daima ilkleri ve sonları önemser. O yüzden Kuzey Afrika'da biliyorsunuz ki bin sekiz yüz otuz tarihinde Fransa nereyi işgal edecek? Cezayir'i işgal etmiş olacak değerli dostlarım. Kuzey Afrika'daki kaybettiğimiz ilk yerdir Cezayir. E, son toprak parçamızda Kuzey Afrika'da e, nereydi? Trablusgarp'tı. Trablusgarp'ı da Uşi Anlaşması'yla kaybetmiş olacağız. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Dokuzuncu sorumuza bakalım hemen. Osmanlı Devleti Mehmet Ali Paşa'ya karşı güvence oluşturmak ve İngiltere ile Fransa'ya güvenmediği için Rusya ile bin sekiz yüz otuz üç yılında imzaladığı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Değerli dostlarım, bin sekiz yüz otuz üç yılındaki imzaladığımız bu anlaşma neydi? Hünkar İskelesi Anlaşması'ydı. Ee, anlaşmaya göre biliyorsunuz ki anlaşma kaç yıllıktı? sekiz yıllık değerli arkadaşlarım. Ee, yani bin sekiz yüz kırk bir tarihinde sona erecek bir anlaşmadır. Ee, Osmanlı'ya değerli arkadaşlarım saldırı olursa e, savaş masrafları karşılamak üzere ne olacaktı? Rusya Osmanlı'ya yardım edecek. Rusya'ya bir saldırı olursa da Osmanlı ne yapacak? Boğazları e, kapatacaktı. E, Rus gemilerin boğazlardan geçişine izin verilecek değerli arkadaşlarım bu anlaşmayla. E, bu anlaşmayla e, Rusya'nın boğazlardan serbest geçiş hakkı elde etmesi neyin, e, hangi sorunun ortaya çıkmasına neden olacak? Dikkat edelim, boğazlar Boğazlar sorunun ortaya çıkmasına sebep olacaktır. E, bu anlaşmayla biliyorsunuz ki Osmanlı Boğazlar'da artık son kez son kez tek başına tek başına karar verecektir Hünkar İskelesi Anlaşması'yla. onuncu sorumuza bakalım. Yurt dışına çıkan ilk Osmanlı padişahıdır. Osman e, Yavuz Sultan Selim'den sonra Mısır'a seyahat eden ilk padişahtır. Değerli arkadaşlarım, yurt dışına çıkan ve Yavuz Sultan Selim'den sonra Mısır'a seyahat eden ilk padişah kimdi? Sultan Abdülaziz değerli, değerli arkadaşlarım. Sultan Abdülaziz'in bu özelliğini bilmemize fayda vardır. Oldukça değerli ve önemlidir. on birinci sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti Kırım Savaşı sırasında tarihi neydi? bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı e, tarihler arasında meydana gelmiştir. E, Kırım Savaşı. E, Kırım Savaşı'nın sonucunda ne imzalanıyordu? Paris Antlaşması imzalanmış oluyordu. Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki ilk defa ne olacaktı? Avrupa Devleti sayılacaktı Paris Antlaşması'yla bin sekiz yüz elli altı yılında. E, buradaki sorumuzda ne, ne diyorduk? Kırım Savaşı sırasında ilk dış borcu. Değerli arkadaşlarım, ilk dış borcu biz kimden alıyoruz? İngiltere'den alıyoruz. E, bu bilgimizi unutmayalım. Biz ilk dış borcumuzu İngiltere'den alıyoruz. Hangi savaş sırasında? Kırım Savaşı sırasında olduğunu lütfen unutmayalım. Çok çok değerli bir bilgidir. on ikinci sorumuza bakalım. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyip iz bırakan şehirler arasında aşağıdakilerin hangisi yer almaz? Değerli arkadaşlarım, Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen şehirler nerelerdir? Selanik, Manastır, İstanbul, Sofya, bunlara ek olarak Şam değerli arkadaşlarım. E, bu beş yer iz bırakmıştır. Ama e, burada hangi şehir yoktur? İzmir yoktur değerli arkadaşlarım. O yüzden cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Bakalım. Birinci Balkan Savaşı sonucu büyük devletlerin devletlerin arabuluculuğu neticesinde yapılan nokta nokta anlaşması ile Osmanlı Devleti Midye Enez hattının batısında kalan topraklarını kaybetti. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Birinci Balkan Savaşı sonucunda hangi anlaşma imzalanıyordu? Londra Anlaşması imzalanmış oluyordu. Bu anlaşmayla Osmanlı ne yapacak? Midye Enez hattının batısında kalan topraklarını kaybetmiş olacaktı. Bize eğer İkinci Balkan Savaşı deseydi İkinci Balkan Savaşı'nda da Hangi antlaşma imzalanıyormuş? Bükreş Antlaşması imzalanıyormuş. Lütfen bu iki ayrımı bilelim. Birinci Balkan ve İkinci Balkan. Birinci Balkan'da Londra, İkinci Balkan'da Bükreş. Değerli dostlarım, bunları lütfen unutmayalım. on dördüncü sorumuza bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nda Kanal cephesini komuta eden kişi aşağıdakilerden hangisidir? ÖSYM sıklıkla hangi cephede hangi komutan komuta ediyor? Bunu soruyor, yokluyor. O yüzden Kanal cephesini daha sormadı. Kanal cephesinde değerli arkadaşlarım kim vardır? Cemal Paşa vardır Kanal cephesinde. Lütfen bu bilgiyi de unutmayalım. on beşinci sorumuza bakalım hemen. Aşağıdaki isimlerden hangisi Sultanahmet mitinginde konuşma yapmamıştır? İzmir'in işgaline ve katliamları protesto etmek için ülkenin her yerinde mitingler yapılmıştır. Bu mitinglerin en önemlilerinden bir tanesi de Sultanahmet mitingidir. Değerli arkadaşlarım, bu bilgiyi, bu soruyu oluştururken Milli Eğitim Bakanlığı'nın on ikinci sınıf on ikinci sınıf ders kitabından sayfada elli yedi idi değerli arkadaşlarım. Oradan yararlanarak bu soruyu oluşturdum. Çok çok değerli bir sorudur aslında. Milli Eğitim Bakanlığı bunu boşuna konu olarak e, kitabında yer vermez. O yüzden önemli bir e, soru kalıbıdır bu. E, bunu bilmemiz lazım. E, Sultanahmet mitinginde Nakiye Hanım, Halide Edip Adıvar, Mehmet Emin Yurdakul, Selim Sırrı Tarcan vardır. Ancak Saime Hanım yoktur. Saime Hanım değerli arkadaşlarım Kadıköy. Kadıköy mitinginde yer almış bir isimdir. O yüzden B şıkkı yoktur. Cevap B. Ee, dediğim gibi değerli arkadaşlarım oldukça önemli bir soru kalıbıdır. Bir diğer sorumuza bakalım. Mustafa Kemal'in milli mücadele yıllarında katıldığı son kongre aşağıdakilerden hangisidir? E, Mustafa Kemal'in katıldığı kongreler nere, neydi değerli arkadaşlarım sırasıyla? Şunu yazamadım değerli dostlarım. Sırasıyla neydi? Hesap diye kodluyorduk. H harfini atıyorduk. Değerli dostlarım Erzurum, Sivas, Afyon ve Pozantı. Bunlar sırasıyla değerli arkadaşlarım kodlaması. Bunu bu şekilde aklınıza tutarsanız Mustafa Kemal'in hem katıldığı kongreleri bilirsiniz hem de en son hangi kongreyi kongrede başkanlık yapmıştır, katılmıştır bilirsiniz. Son kongre neymiş? P harfiyle Pozantı. Değerli arkadaşlarım Mustafa Kemal'in katıldığı son kongredir Pozantı Kongresi. Sırasıyla Erzurum, Sivas, Afyon ve Pozantı. on yedinci sorumuza bakalım.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk toplantısı en yaşlı üye sıfatıyla değerli arkadaşlarım nokta nokta milletvekili nokta nokta başkanlığında yapılmıştır. Hangi değerli arkadaşlarım? Sinop milletvekili kimdir? Şerif Bey başkanlığında yapılmıştır. Açılış konuşmasını en yaşlı üye sıfatıyla e, meclisin ilk açılış konuşmasını yapmıştır. Kimdir? Sinop milletvekili Şerif Bey. Bir diğer sorumuza bakalım. Milli mücadeleyi destekleyen yayın organları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Değerli arkadaşlar, Öğüt, Albayrak, Açık Söz, İstiklal bunlar milli mücadeleyi destekleyen yayın organları arasındadır. Ancak Alemdar değerli arkadaşlarım milli mücadele karşıtı bir yayın organıdır. O yüzden cevabımız E şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. Sevr Antlaşması'nın maddelerinin çok ağır şartlara taşıdığını ileri sürerek imzalanmasına karşı çıkan Saltanat Şurası üyesi devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli dostlarım biliyorsunuz ki e, Mebusan Meclisi kapalı olduğu için e, Padişah Vahdettin ve Sadrazam e, Damat İbrahim, e, Damat Ferit Paşa e, eski komutan ve nazırlardan oluşan bir Saltanat Şurası toplanıyor e, bu dönemde. E, biliyorsunuz ki Vahdettin Sevr Antlaşması'nı imzalamıyor. Ben bunu imzalamam diyor. E, onun yerine Saltanat Şurası kuruluyor. Ve Saltanat Şurası'nda bir isim var ki bu isimde değerli dostlarım maddelerinin çok ağır şartlar taşıdığını ileri sürüyor. Bu ismimiz çok çok değerlidir. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında yer alan bir bilgidir. O yüzden değerli arkadaşlarım bu soruya da dikkat etmek lazım. Topçu Feriki Rıza Paşa değerli dostlarım. Sevr Antlaşması'nın e, maddelerinin ağır olduğunu ileri sürüyor. E, Saltanat Şurası üyesidir kendisi. Topçu Feriki Rıza Paşa imzalamıyor Sevr Antlaşması'nı. Bir diğer sorumuza bakalım. İngiltere'nin Mondros Ateşkes Antlaşması'na dayanarak işgal ettiği ilk yer neresidir? Değerli dostlarım Musul'dur. İngiltere ilk kez ilk yeri Mondros'a göre işgal ettiği yer Musul'dur değerli dostlar. Cevap Musul. Bir diğer sorumuza bakalım. Sovyet Rusya ile T B M M arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nda T B M'yi temsil eden devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli dostlarım burada bilmemiz gereken iki bilgi vardır. Birincisi Milli Eğitim Bakanlığı, ikincisi akademik kaynaklar. Akademik kaynaklar. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında sadece e, Moskova Antlaşması'nı imzalayan Ali Fuat Cebesoy olduğunu söylüyor. Ali Fuat Cebesoy. Lakin akademik kaynaklar bunlara ek olarak değerli dostlarım iki isim daha katıyor. Ali Fuat Cebesoy cebimizde. Ali Fuat Cebesoy. Ancak bunlara ek olarak Bekir Sami Bey, Bekir Sami Bey ve Rıza Nur değerli arkadaşlarım. Rıza Nur'un da bu anlaşmada e, imzası olduğunu söylüyor akademik kaynaklar. Biz bu noktada tamam Milli Eğitim Bakanlığı'nın önemsiyoruz e, kitabında yer alan bilgileri, ancak soruyu hazırlayan da kimdir değerli arkadaşlarım? Akademisyenler, yani profesörler, akademik kaynakları yazan kişiler. O yüzden Ali Fuat Cebesoy'u, Bekir Sami Bey'i ve Rıza Nur'un da e, Moskova Antlaşması'nda olduğunu bilmemiz lazım. E, o yüzden şu iki isim de aklımızın bir köşesinde dursun değerli arkadaşlarım. Ancak Ali Fuat Cebesoy direkt olarak e, aklımızın bir köşesinde zaten duracak. Ancak bu iki ismi de lütfen unutmayalım. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Lozan Barış Konferansı'nın gözlemci devleti kimdir? Amerika Birleşik Devletleri'dir. Değerli arkadaşlarım, direkt nokta atışı bir bilgi. Gözlemci devlet sorarsa bize Amerika diyeceğiz. yirmi üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İstiklal Mahkemelerinde görülen davalar arasında yer almaz? İstiklal Mahkemeleri değerli dostlarım bin dokuz yüz yirmi yedi senesine kadar e, varlığını sürdürmüştür. İzmir suikast olayında, Şeyh Said isyanında, Mustafa Sagir olayında, Çerkez Ethem isyanında e, davalara bakmıştır. Ancak Menemen olayı bin dokuz yüz otuz senesindedir. Değerli arkadaşlar. E, Kubilay, o, Kubilay olayı olarak da geçer. Asteğmen Kubilay olayı. Değerli arkadaşlarım, Menemen olayı e, olayının davasına kim bakıyor? Divanı Harp mahkemeleri. Lütfen bunu karıştırmayalım. E, Menemen olayına sakın İstiklal Mahkemeleri demeyin. Menemen olayına hangi mahkeme bakıyormuş? Divanı Harp mahkemeleri bakıyormuş değerli dostlar. Cevabımız değişik. İstiklal mahkemelerinde kaç yılına kadar e, baktığını bilmemiz lazım. E, hem kronoloji sorusudur hem bilgi sorusudur değerli arkadaşlarım. Özellikle inkılap tarihinde e, kronolojiye hakim olmamız lazım. Hakim değilsek değerli dostlarım bir sorumuz gidebilir. Ama hakimsek e, bu bilgiyi bilmesek bile en azından Menemen olayının tarihini e, değerli dostlarım bildiğimiz an bu soruyu otomatik olarak çözmüş oluyoruz. O yüzden lütfen İnkılap tarihini özellikle e, A dört kağıdına bütün olayları kronolojik olarak yazın. E, her gün bir kez okusanız emin olun aklınıza kalır değerli arkadaşlarım. O yüzden e, bu dipnotu da vereyim size. yirmi dördüncü sorumuza bakalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün Sinan'ın heykelini yapanın sözleriyle aşağıdaki kurumlardan hangisinde Mimar Sinan'ın heykelinin yapılmasını istemiştir? Mustafa Kemal Atatürk değerli arkadaşlarım, Türk Tarih Kurumu'ndan ne istiyor? Mimar Sinan'ın heykelinin yapılmasını istiyor değerli arkadaşlarım.
Oldukça değerli bir mimarımızdır Mimar Sinan. O yüzden Mustafa Kemal Atatürk de çok değer verdiği için Türk Tarih Kurumu'ndan heykelinin yapılmasını istiyor. yirmi beşinci sorumuza bakalım. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de Dışişleri Bakanı yapmış kişiler arasında yukarıdakilerden hangileri bulunmaktadır? Değerli arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş yılları arasını kapsamaktadır. Baktığımız zaman bu tarihler arasında Türkiye'de Dışişleri Bakanı yapmış kişiler arasında Numan Menemencioğlu, Şükrü Saraçoğlu, Hasan Saka vardır değerli arkadaşlar. Ayrıca Şükrü Saraçoğlu bu dönemde hem Dışişleri Bakanlığı görevini yapmış hem de Başbakan değerli arkadaşlar. Başbakanlık görevini de üstlenmiş bir simadır. Kendisi devlet adamıdır. O yüzden bu üç ismi unutmayalım. Üç isim de Dışişleri Bakanı olarak görev yapmıştır. yirmi altıncı sorumuza bakalım. İsmet İnönü döneminin ilk Dışişleri Bakanı kimdir? İsmet İnönü dönemi biliyorsunuz ki bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz elli yıllar arasını kapsar. İsmet İnönü döneminin ilk Dışişleri Bakanı da Şükrü Saraçoğlu'dur. Değerli dostlar. E, baktığımız zaman Mustafa Kemal Atatürk döneminin ilklerini, sonlarını soruyor. İlk Dışişleri Bakanı, e, son Başbakan atıyorum Mustafa Kemal döneminde. Ama İsmet İnönü de değerli arkadaşlarım, e, bu soru tarzları daha sorulmadı. O yüzden İsmet İnönü döneminde ilklerini bilmemiz lazım. Dikkat etmemiz lazım bu yönden. İlk Dışişleri Bakanı da kimmiş? İsmet İnönü döneminin Şükrü Saraçoğlu'ymuş. Bu denememizin son sorusuna gelelim. Ne diyor? Kore Savaşı sonucu imzalanan aşağıdaki anlaşmalardan hangisi otuz sekizinci enlem sınırı olarak kabul edilmiştir? Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Kore Savaşı sonucu Panmunjom Anlaşması ile otuz sekizinci enlem ne olacak? Sınır olarak kabul edilecektir. Panmunjom Anlaşması yine Milli Eğitim Bakanlığı, Bakanlığı'nın, Bakanlığı'nın kitabında geçen bir bilgidir değerli arkadaşlarım. Değerli bir bilgidir. Bu sorumuzla birlikte ne yaptık? Denememizi bitirdik. Umarım sizler için hazırlamış olduğum bu deneme değerli arkadaşlarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi bu denemenin P D F'ini açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Oradan ücretsiz bir şekilde indirebileceksiniz değerli dostlarım. Denememizi burada sona erdirelim. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.